Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuzda neler çıkacak? Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin, sizden ricam. Genel bir bakım olacak arkadaşlar. Kim izliyorsa bu falı onun niyetini açıyorum. Fincanınıza da ve tabağınıza da bakacağım. Videoyu açtığınız andan itibaren bu fal sizindir güzel insanlar. Bakalım neler çıkacak. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Hepinizi gözlerinizden öpüyorum. İyi ki varsınız. Başlıyorum güzel insanlar. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlarım benim. Şöyle göstereyim, siz de görün bakın. Şöyle bakın. Şöyle göstereyim. Bakalım bugünkü kahve falınızda neler çıkacak arkadaşlar. Umarım güzel şeyler çıkar. Kalbinizdeki yarayı bu yıl içerisinde gönderiyorsunuz. Sizin kalbinizde bir yara var. Sizi böyle bunaltan, daraltan arkadaşlar. Bu kalbinizdeki yara tamamen gidiyor. İşte mi var? Aşkta mı? Parayla mı ilgili? Neyle alakalıysa. Bu kalbinizdeki yaradan tamamen kurtulup tamamen rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Ve yaradan kurtulduktan sonra kendinize yeni bir yol çizebilirsiniz. Her şeyi böyle herkesi geride bırakıp yeni bir sayfa, yeni bir yol çizebilirsiniz. İnşallah da her şey istediğiniz gibi olur arkadaşlar. Ne diliyorsanız gerçek olsun. Şöyle söyleyeyim, iki kişiyle bir anlaşma yapacaksınız siz, iş anlaşması. Bu anlaşma size çok iyi gelecek arkadaşlar. Kariyerinizi, eğitim hayatınızı, mesleğinizi, paranızı yükseltmek için bunu yapıyorsunuz. İki kişiyle çok güzel bir anlaşma yapacaksınız. Serbest meslek ticarete atılabilirsiniz ya da yapıyorsanız da büyütebilirsiniz. Çok güzel çıkmış. Siz 3 ya da 4 hafta içerisinde arkadaşlar karşınıza biri çıkıp size bir şeyler anlatacak. Ona inanmayın, yalan söylüyor. Gözünüzde görmediğiniz ki inanasınız. 3 ya da 4 hafta içerisinde biri karşınıza çıkacak. Böyle bir dünya yalanlar anlatacak size arkadaşlar. Sakın ha sakın inanmayın, sizi gaza getirmeye çalışacak bu kişi. Bu da arkadaşlarınızdan biri dostlarım, öyle diyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Size böyle bağırarak konuşan biri var mı? Evde mi, evin dışında mı? O kişi artık size bağıramayacak arkadaşlar. Ona haddini bildireceksiniz. Nerede duracağını bil. Öğren, bana kimse bağıramaz diyeceksiniz. Bir iki bir şey dememişsiniz. Ama üçüncü de ona patlayacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim size, herkesin de bir kırmızı çizgisi vardır. Yani bir yere kadar susarsın, sonra patlarsın işte.
Bakın Mart ayındayız. Mart 2024 yılındayız. Bu yıl içerisinde arkadaşlar yapmanız gereken çok fazla şeyler var. Siz onları bir bir teker teker yapacaksınız. Neyi yapmak istiyorsanız onları bir bir gerçekleştireceksiniz. Kafanızda soru işaretleri var. Bunların cevabını alıyorsunuz ve size büyük bir de rahatlama gelecek arkadaşlar. Bu soru işaretlerinin cevabını aldıktan sonra. Çünkü almam lazım yoksa ilerleyemiyorum diyorsunuz ve soru işaretlerinin cevabını alacaksınız. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, burada 3 tane yüksek yüksek tepeler görüyorum arkadaşlar. Böyle dağlar yüksek yüksek. 3 tane sıkıntınız var. O dağları aşıyorsunuz. Geçmek istediğiniz yere gidiyorsunuz arkadaşlar. Nereye gitmek istiyorsanız oraya gideceksiniz. 3 tane dağları da tamamen yıkacaksınız. Önünüzde büyük büyük engeller var. Bunları aşıyorsunuz. Bunlardan kurtuluyorsunuz dostlarım. Siz çok büyük bir zenginlik yaşayacaksınız arkadaşlar. Bu da kalp zenginliği. O kadar rahatlayacaksınız ki kalbiniz o kadar bir zenginleşecek ki ve daha da bir büyüyecek. Kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Kalbiniz çok böyle yükseliyor. Yani o kadar dinç hissedeceksiniz ki kalbiniz çok zenginleşiyor. Burada arkadaşlar iki kişinin arasından seçim yapacaksınız. Burada iki tane kişi çıkmış. Sağ mı seçsem, solumu seçsem, iki kişi arasında seçim yapıyorsunuz. Bir karar vereceksiniz. Hangisi ağır basarsa onu seçeceksiniz arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, burada bir ev değişikliği düşünüyor musunuz? Ben burada bir ev değişikliği gördüm arkadaşlar. Umarım ev almak isteyen herkese Allah nasip etsin. Sağlık, sıhhat, para, iş versin, güç versin, her şeyi versin. Allah herkesin yardımcısı olsun ama bir ev değişikliği var burada. Bu kiralık ev arayışı içerisine girebilirsiniz. Şöyle söyleyeyim, salkım salkım üzümler görüyorum. Size çok güzel bereket yağacak arkadaşlar. Yani kendinizi kötü hissederken bir anda iyi hissetmeye başlayacaksınız. Size çok özel güzel bereketler yağıyor arkadaşlar. Bunları hak etmişsiniz. Teker teker geliyor bu bereketler size. Sizin arkadaşlar iki tane aslan konuyor size. Kafanızın üstüne. Biri aşk, diğeri para. İki tane çok güzel aslan konacak. Bu aslan sizi çok iyi yerlere getirecek bir aslan arkadaşlar. Böyle kocaman büyük iri bir aslan çıkmış. Sırtınıza taşıdığınız iki kişi var. Siz artık bu iki kişiyi taşımayacaksınız. Sırtınıza taşıyorsunuz. O kadar çok yorulmuşsunuz ki bunlar size yardım da etmiyorlar. Rahata kavuşmuşlar. Ama artık onları o rahatlığa kavuşturmayacaksınız. Zorluğa yönlendireceksiniz. Biraz da zorluğu öğrensin diyeceksiniz. O iki kişiyi sırtınızdan tamamen atıyorsunuz, çıkarıyorsunuz.
Arkadaşlar böyle sizin anlaşamadığınız biri var mı? Evde ya da evin dışında. Bir anda böyle anlaşmaya başlayacaksınız. Aranız kötüyken bir anda böyle bir iyi olmaya başlayacak. Bu duruma çok sevineceksiniz. Ne güzel aram iyi oldu, mutlu oldum. Çünkü kafaya çok takıyordum. Aramı nasıl düzelteceğim, nasıl şöyle, nasıl böyle derken bir anda aranızı düzelteceksiniz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Siz böyle birkaç yere bir borcunuz var. Sürekli her ay ödediğiniz bir borcunuz var mı? Bunu kapatıyorsunuz arkadaşlar. Yani kime ne kadar borcunuz varsa onu kapatıp rahatlayacaksınız. Ve şöyle söyleyeyim, ekstra bir iş yapabilirsiniz. Yani böyle bir part-time işinizin dışında mı böyle sağlam bir iş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yani paranızı daha da yükseltebilirsiniz. Çünkü hedefleriniz, hayalleriniz var. Bunlar için daha çok çalışmam lazım diyorsunuz. Ve daha çok çalışıp daha çok ilerleyeceksiniz. Burada 3 tane büyük bir basamak var arkadaşlar. Siz büyük bir yükselişe geçiyorsunuz. Bu basamak sizi çok yükseltecek arkadaşlar. Keyfiniz yerine gelecek, darlığınız gidecek, eliniz bollaşacak. Bu 3 tane basamak sizi çok güzel bir yere getirecek. Hem de bayağı güzel bir yere getirecek arkadaşlar. 3 tane basamağınız var. Böyle ailecek kafaya taktığınız bir iş var mı? Bunu çözüyorsunuz. Yani siz ailecek şu an neyi kafaya taktıysanız, neyin içinden sıyrılmak, çıkmak istiyorsanız oradan çıkacaksınız. Oradan sıyrılacaksınız arkadaşlar. Onu diyeyim size. Burada bazı kişiler sizden saklanılıyor. Bunları öğreniyorsunuz. Benden kim saklanıyor, niçin, ne sebeple saklanıyormuş? Bunu öğreniyorsunuz arkadaşlar. E, S, M, Y, R, I harfi. Size büyük bir sır verecek. Şok olacağınız büyük bir sır. Bu aileden biri arkadaşlar, bu sırrı verecek kişi. Şöyle söyleyeyim, artık böyle bir yoruldum, yürüyecek halim yok, keyfim yok. Resmen kamburum çıktı. Stres, sıkıntı, işte halsizlik, yorgunluk. Bunları toparlamam lazım diyorsunuz. Bunları bir düzene sokacaksınız. Bunları tamamen de toparlayacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin dostlarım. Önünüzde büyük büyük taşlar var. Bu taşları hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Hayatınızdan kaldırıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu taşlar gitgide ayağınıza takılmaya başlamış. Takılmıyormuş. Pek de tınlamamışsınız ama baktınız takılmaya başlıyor. Bunları hayatınızdan ne yapıp ne edip zorla bütün engelleri aşıp çıkarıyorsunuz. Siz ya da haneden bir arkadaşlar büyük bir işe, büyük bir firmaya girebilirsiniz. Bu firma, bu iş yeri sizi gerçekten bayağı böyle bir yükseltecek. Çok büyük bir firma, büyük bir iş yeri olabilir. Sakın ha sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Burada çok büyük bir göz var. Bakın gözün içinde bir göz daha var. Çok büyük bir göz çıkmış arkadaşlar. Bu gözü hayatınızda bulup çıkarıyorsunuz. Size birinin öyle büyük bir nazarı değiyor ki onu buluyorsunuz, dediğim gibi hayatınızdan çıkarıyorsunuz. Bu kimmiş? Bunu bulmam lazım. Bu kişi beni bayağı böyle bir yordu, çökertti diyorsunuz. Onu hayatınızdan çıkartacaksınız. Nazar eden kimse buluyorsunuz, çıkarıyorsunuz. Sizden böyle 4 yaş büyük burada bir karşı cins var. <clears throat> Size bir şeyler açıklayacak. Saklamış, gizlemiş. Şimdi açıklamaya gereği duyuyor, itiraf gereği duyuyor. Kabul eder etmez o size kalmış sizin. Kabul eder misiniz ya da etmez misiniz bu teklifi? Ama güzel bir aşk teklifi gibi gördüm ben. Umarım hayırlısı olur sizin için. Burada çok yoğun kirli sakal olan, bıyıklı, böyle iri yapılı bir adam var. <coughs> Bu adam arkadaşlar size öyle bir bakıyor, öyle bir bakıyor ki. Çünkü neden biliyor musunuz? Sizden çok etkilenmiş. Bayanlara sesleniyorum erkek çıktığı için. Aşırı derecede etkilenmiş. Bu kişi size açılacak. Yani yakın bir zamanda artık saklamak istemiyor bazı şeyleri. Açık açık konuşmak istiyor ve açık açık konuşacak, artık saklamayacak, artık da gizlemeyecek arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ben de rahatladım diyecek artık, saklamak istemiyorum, söyleyeyim diyecek bu erkek. <laughs> Ve söyleyecek, size rahatlayacak. O elleriniz tekrardan tutuşuyor. Siz aklınızdaki kişiyle ellerinizi tekrardan birleştiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu kişi ben onsuz yapamam, başkasıyla yapamam, başkasıyla konuşamam, sevgili olamam. Ben sadece onu istiyorum diyor yani sizin için. <coughs> Bu kişi gerçekten hala sizi istiyor arkadaşlar. Ve sizden sonra kimseyle konuşmamış, kimseyle görüşmemiş. Çünkü sizinle barışacağı için kimse istemiyor. Yani hayatında birini görmek istemiyor sizin dışında. Yani sizin dışında kimseyi görmek istemiyor. O kadar derece size aşık biri var burada. Çok güzel çıkmış arkadaşlar. Böyle seven bu devirde bulunmaz. Buldum mu da ufak tefek şeylere takılmamak lazım. Armudun sapıydı, üzümün çöpüydü ama çok abartı büyük bir şey o ayrı tabii ki. O zaten barışmama sebebi. Ama sizin çok büyük bir şey göremiyorum ben. O yüzden siz barışacaksınız arkadaşlar. Umarım bir daha da ayrılmazsınız.
Şöyle söyleyeyim, dilinize tüy bitmiş. Konuşa konuşa, anlata anlata bayağı böyle bir yorulmuşsunuz. Birine bir şeyleri ifade ediyorsunuz, anlamıyor. Konuşuyorsunuz, anlamıyor. Ben ne yapacağımı şaşırdım. Nasıl kendimi ifade edeceğim diye artık yorulmuşsunuz. Artık konuşmayacağım diyorsunuz. Biraz da o anlasın, o çabalasın diyorsunuz. Bence de arkadaşlar biri sizi anlamıyorsa anlaması için niye yorasınız ki kendinizi? Bırakın biraz o çabalasın. O anlamaya çalışsın. Çok büyük bir burada bir X işareti var. <coughs> Hayatınızda bu yıl içerisinde iki kişi çıkıyor. İstemiyorsunuz artık o iki kişiyi. Bir bayan, bir erkek. Artık hiçbir şekilde o ikisini de arkadaşlar istemiyorsunuz. Çünkü onlar durdukça ben daha çok zarar görüyorum diyorsunuz ve istemiyorsunuz. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Tabağınızı yorumlayacağım. <clears throat> Şöyle sallayalım. Bakalım tabağınızda neler çıkacak arkadaşlar. Şu an düşündüğünüz bir konu var. <coughs> Bu konudan nasıl çıkabilirim diye çok düşünüyorsunuz aşırı derecede. Sizi üzen konular var şu anda. Onları bir bir göndereceksiniz. O zaman derin bir oh çekiyorsunuz. Oh be rahatladım diyorsunuz. Ben burada 3 tane dilek başlangıcı görüyorum. Yani 3 tane dileğiniz başlayacak, onu söyleyeyim. Bakın bu da tabağınızın içi arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar siz kazanıyorsunuz. Çalıştıkça, çabaladıkça daha da bir kazanacaksınız. Ve bu ekonomik durumunuzu yükseltiyorsunuz. Ve aileniz de rahatlıyor ve siz de rahatlıyorsunuz. Öyle büyük bir rahatlama gelecek size. Hiç merak etmeyin. O yüzden acele etmeyin. Fevri davranmayın. O rahatlama size gelecek arkadaşlar. Onu diyeyim size. Büyük bir darlığın, bir kapalı kutudayım. Sanki nefes alamıyorum diyorsunuz. <coughs> Ama bundan çıkacaksınız. Bu kapalı kutudan ne yapıp ne edip çıkıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü artık böyle kimseye gözüm görmüyor. Kim küserse küssün, darılırsa darılsın, üzülürse üzülsün. Çünkü ben de üzülüyorum, ben de darılıyorum. Hani ben de küsüyorum, biraz da onlar küssün, darılsın. Öyle değil mi arkadaşlar? Çünkü artık biraz daha böyle kendinize önem vermeye başlayacaksınız. Sevdiklerinize. Çünkü beni üzenler beni anlamıyor, dinlemiyor. Beni sevmiyor demek ki beni üzüyorsa diyorsunuz. O yüzden hayatınızdaki kişileri azaltma kararı alacaksınız arkadaşlar. Ve böylesi daha hayırlısı ve daha iyisi olacak sizin için dostlarım.
İlişkisi olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Büyük bir mucize konacak ilişkinize. Ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İlişkinize böyle bir çok nazar değmiş, çok göz değmiş. Bunlar kalkıyor yavaştan yavaştan. İstediklerini alamayacaklar. O yüzden o gözleri, o nazarı kaldırıyorlar. Biz ne yapsak, ne etsek bunları ayırt edemeyiz. Bunları kavga ettiremeyiz. Bunlar çünkü birbirine çok bağlı, çok aşıklar. O yüzden geri çekiliyorlar. Gözler, nazarlar geri çekiliyor. Şöyle söyleyeyim, evlilik hayatınızda ufak tefek bazı sıkıntılar var evin içinde. Ama siz bunları gönderiyorsunuz arkadaşlar. Yani evin içinde ne sıkıntı, ne stres sizi yoruyorsa, böyle bir bunaltıyorsa onu gönderiyorsunuz. Çünkü gerçekten yorulmuşsunuz. Hatta şöyle diyenler de var. Nereden evlendim? Keşke evlenmeseydim. Bekarlık sultanlıktır. Böyle diyenler de var arkadaşlar. Herkesin kendi kararı. Tabii saygı duymak gerekiyor. Ama evlilik bir yönden de böyle bir şans işi gerçekten. Ama evlilikte sıkıntı yaşayanlar bunu toparlayacaksınız. Gönlünüz, içiniz rahat olsun. Bunları dediğim gibi yavaştan yavaştan toparlıyorsunuz arkadaşlar. Saçları uzun böyle at kuyruğu yapmış bir bayanla ufak bir tartışma geçirebilirsiniz siz. Saçları uzun böyle at kuyruğu yapmış esmer bir bayan. Şöyle söyleyeyim, sırtınız ağrıyor mu? Bel ağrısı, sırt ağrısı böyle bir yaşıyor musunuz arkadaşlar? Aman aman kendinize, sağlığınıza çok dikkat edin arkadaşlar. En büyük zenginliğiniz sağlık gerçekten. Gerisini hiç tınlamayın dostlarım. 4-5 hafta içerisinde kendinizi biraz daha iyi hissedeceğiniz gelişmeler var. Bu aileden de gelebilir, sizden de gelebilir arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Birisi bomba bir haber patlatacak. Çok şaşıracaksınız. Yani birinin size bomba bir haberi var. Yani buna bayağı bir şaşıracaksınız, öyle diyeyim. Siz biriyle tanışıyorsunuz yakın bir zamanda. Özel hayatınıza biri girebilir dostlarım. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.